Evet kıymetli arkadaşlar, 11. adım 9. sınıf mutlak değer 2. Önce akıl tahtamıza giriş yapalım. Evet, 11. adım mutlak değer 2. Mutlak değer 1, yani 10. adımda mutlak değerle ilgili temel şeyleri, mutlak değer denklemler, mutlak değer dışına nasıl çıkar ifadeler, mutlak değerin özelliklerini görmüştük. Şimdi mutlak değerle ilgili eşitsizlik ve eşitsizlikten önce iki özelliğimiz var. Onları kısaca görelim. Kıymetli arkadaşlar, ilk özelliğimiz mutlak değerli iki ifadenin toplamı sıfırsa tek bir alternatif var. Her ikisi de sıfır olmak zorundadır. Başka bir şansı yoktur. Bu aynı zamanda şurada da geçerlidir. Bakın, x kare artı y kare sıfırsa, kareli ifadeler ve mutlak değerli ifadeler negatif olamayacağından dolayı sıfırsa, bakın burada da x de sıfırdır, y de sıfırdır. Kareli ve mutlak değerli ifadeler hiçbir zaman negatif olamayacağından dolayı arkadaşlar, hiçbir zaman negatif olamayacağından dolayı eğer toplamları sıfırsa ikisi de ayrı ayrı sıfıra eşit olmak durumundadır. İşte ilk örneğimize bakalım. İki tane mutlak değerin toplamı sıfırsa x artı y nedir? Arkadaşlar kesinlikle burası sıfır olmak zorunda. Y eksi 3 sıfırsa y ne olmak zorunda? 3 olmak zorunda. X artı 2y de sıfır olmak zorunda. X artı y yerine bulmuştuk 3 yazalım. X çarpı 2 çarpı 3 eşittir. Bu da sıfır olmak zorunda. X de buradan ne olmak zorunda? Eksi 6 olmak zorunda. Peki x artı y'yi soruyor. X ile y'yi toplarsam eksi 3 çıkar. Demek ki birinci özelliğimiz neymiş? Mutlak değerlerin toplamı sıfırsa her birisi ayrı ayrı sıfırdır. İkinci özellik birinci özelliğin öncesinde de verilebilirdi. Birbirini tamamlayan özellikler bunlar. Bu neymiş? Mutlak değerli bir ifadenin alabileceği en küçük değer sıfırdır arkadaşlar. Mutlak değerli bir ifadenin alabileceği en küçük değer sıfırdır. Çünkü içerisi negatif olsa bile dışarıya pozitif olarak çıkacağından dolayı mutlak değerli bir ifadenin alabileceği en küçük değer sıfır olur. Örnek, mutlak değer x eksi 3 artı mutlak değer y artı 4 en küçük değerini aldığı zaman arkadaşlar bu en küçük 0 artı 0 en küçük alacağı değer sıfırdır. En büyük için sınır yoktur. En küçük değerini aldığında x artı y toplamı ne olur? O zaman x artı 3 sıfırsa en küçük değeri aldığında x 3 olur. Y artı 4 sıfırsa y eksi 4 olur. X artı y toplamı ne olur arkadaşlar? Eksi 1 olur.
Evet. Şimdi örnek 3. Bakın dikkat ederseniz bundan önceki örnekler biri x'e bağlı, biri y'ye bağlıydı. Burada her ikisi de x'e bağlı. İki tane mutlak değerin toplamı. İfadesi, toplam ifadesinin alabileceği en küçük değer nedir? Bu gibi durumlarda arkadaşlar iki durum var. Birinci durumda ya burayı 0 yapacaksınız. Bu birinci durum olsun. Birinci durumda x eksi 3'ü 0 yaparsanız o zaman x yerine ne vermeniz gerekir arkadaşlar? 3 vermeniz gerekir. X yerine 3 verdiğiniz zaman birincisinin içi 0 artı ikincisinin içi ne olur arkadaşlar? X yerine 3 verdik. 3 kere 2 6, 1 çıkar 5. İlk durumda bu toplam 5 oldu. Bir de ikinci duruma bakalım arkadaşlar. Şu diğer mutlak değerin içerisini 0 yaptığımız zaman 2x eksi 1 0 ise x yerine 1 bölü 2 vermeniz gerekecek. X yerine 1 bölü 2 verdiğimiz zaman ne olur? 1 bölü 2 eksi 3, 1 bölü 2 eksi 3, hemen bakalım. 1 bölü 2 eksi 3, 3 kere 2 6, eksi 5 bölü 2, mutlak değer içerisinde, artı 1 bölü 2 verince bu sefer ikinci 0 oldu. Bu sefer ikinci durumda ne oldu arkadaşlar? 5 bölü 2. He. Mutlak değer toplamının en küçük değerini sorduğu zaman önce mutlak değerden birini 0 yapıyorsun, içini bir değer buluyorsun. Daha sonra diğer mutlak değerin içerisini 0 yapıyorsun, bir değer daha buluyorsun. Hangisi daha küçükse o ifadenin en küçük değeri. Hangisi daha küçük? 5 bölü 2. O zaman arkadaşlar bu ifadenin alacağı en küçük değer 5 bölü 2. Bakın ikisini de ayrı ayrı 0 yapıyorsunuz. İkisinde de toplam buluyorsunuz. Hangisi daha küçükse o daha küçük değer oluyor. Evet. Ve son olarak arkadaşlar eşitsizlikle alakalı özelliklere gelelim. Çocuklar, mutlak değer eşitsizlikler iki türlü. Hatta üç türlü olacak. Birincisi mutlak değerli bir ifade küçük eşittir a olursa. Burada a pozitif olmak zorunda, ona dikkat. A ne olmak zorunda? Pozitif olmak zorunda. Ona dikkat. Şimdi mutlak değer a küçüktür ya da küçük eşittir 0 olduğu zaman bunun çözümü en kolay, en basit, çok kolay. Mutlak değer a küçük eşit, mutlak değer x küçük eşittir a dediği zaman a pozitif zaten. A'yı en başa alıyorsunuz negatif olarak. Küçük eşittir x, mutlak değeri kaldırıyorsunuz. O da küçük eşittir a. Eğer eşitsizliğim küçük eşit ya da küçüktürse çözümü bu kadar basit. Örneğin bakın mutlak değer x küçük eşittir 5 demek. 5'i başa eksi olarak alın. Eksi 5 küçük eşittir x, o da küçük eşittir 5 olur. Hemen Diğer örneği biz çözelim. Bakın bu eşitsizliğimiz küçüktür ya da küçük eşittir aynısı. Hemen bunun çözümünde eksi 3 olarak a'yı başa alıyorum. Küçüktür. Mutlak değeri kaldırıyorum. X eksi 1. O da küçüktür 3. X'i yalnız bırakmak için her tarafı 1 ile toplayacağım arkadaşlar. Her tarafa 1 eklerseniz eksi 2 küçüktür x, o da küçüktür 4 olarak x'in çözüm aralığını bulmuş olduk. Demek ki küçüktür ya da küçük eşittir dediği zaman a'yı başa eksi olarak alıp eşitsizliği çözüyorum. Bir tane daha var. Yine aynı mantık. Mutlak değer içerisinde 2x eksi 3 küçük eşittir 7. Neydi kuralım? Neydi kuralım arkadaşlar? 7'yi başa eksi olarak alıyorum. Eksi 7 küçük eşittir 2x eksi 3. O da küçük eşittir 7. Peki yine x'i yalnız bırakacağım. Küçük eşittir dediği için. Bu şekilde mutlak değeri kaldırdım. Her tarafa önce 3 ekliyorum arkadaşlar. Her tarafa 3 ekleyince sıkıntı yok. 3 ekleyin. Eksi 4 küçük eşittir. Eksi 3 gidiyor. 2x. O da küçük eşittir 10. Her tarafı 2'ye bölelim arkadaşlar. Yani 1 bölü 2 ile çarpmak demek. 2'ye bölmek, 1 bölü 2 ile çarpmak. 1 bölü 2 ile çarparsanız pozitif olduğu için eksi 2 küçük eşittir x, o da küçük eşittir 5 olur. X tam sayılarının toplamı eksi 2 ile 5 aralığında. Eksi 2, eksi 1, 0, 1, 2, 3, 4 ve 5. Gördüğünüz gibi eksi 2 ile artı 2, eksi 1 ile artı 1, 0 etkisiz eleman. 3, 4, 7, 5 daha 12. Bu eşitsizliği sağlayan tam sayıların toplamı 12 oldu arkadaşlar. Diğer bir eşitsizliğimiz. A zaten büyük, üst taraftaki öncül. Şuna takılmayın, bu zaten sıfırdan büyük olmak zorunda. Arkadaşlar mutlak değer x büyük eşittir a olursa bunu tek hamlede çözemiyoruz. İki parçaya ayırmamız lazım. Bunu şöyle düşünün. Şurada bir örnek vereyim. Beyin jimnastiği yapalım. Arkadaşlar mutlak değer x atıyorum büyüktür 4 olsun. X ya gerçekten 4'ten büyük olacak veya arkadaşlar veya eksi 4'ten küçük olması gerekmez mi? Nasıl hocam eksi 4'ten küçük? Verin arkadaşlar eksi 4'ten küçük, eksi 5 verin sağlamaz mı? Sağlar. Eksi 6 verin, eksi 7 verin, eksi 8 verin. Ha büyüktür ya da büyük eşittirin çözümü böyle arkadaşlar. Mutlak değer x büyük eşittir a dediği zaman ya x büyük eşittir a diyorsunuz veya aynı zamanda x küçük eşittir eksi a da olabilir. Büyüktür veya büyük eşittirin çözümü bu şekilde. Küçüktür olduğu zaman başa atı veriyorduk. Büyük eşittirin çözümü bu şekilde arkadaşlar. Bu şekilde.
Bu şekilde. Büyük eşittir ya da büyüktür olduğu zaman ya x büyük eşittir a diyorsunuz ya da x küçük eşittir eksi a diyorsunuz. Bakın şuradaki örnekte eksi a'dan küçük olduğu zaman nasıl sağladığını, eksi 4'ten küçük değerleri nasıl sağladığını gördük. Madem öyle, gelin bu özelliği şu 6. örnekte kullanalım. Büyük eşittir dediği için arkadaşlar x artı 3 büyük eşittir 3, ikisinin birleşimi olacak. İkisi de sağlıyor çünkü ayrı ayrı. Veya x artı 3 küçük ve eşittir eksi 3 diyorsunuz. Ya 3'ten büyük olacak ya eksi 3'ten küçük. Dolayısıyla burada x büyük eşittir 0 veya x küçük eşittir eksi 6 olacak. Peki bu çözüm kümesini sayı doğrusu üzerine gösterebilir miyiz hocam? Tabii ki gösterebiliriz. Arkadaşlar burası 0 olsun. Burası da eksi 6 olsun. Çözüm kümem benim ya 0 dahil büyük olan yerler ya da eksi 6 dahil küçük olan yerler. Bakın şu kırmızı olan yerler çözüm kümesi. Eksi 6 ile 0 arası çözüm kümesinde değil. Örnek 7. Şöyle altına çözüverelim. Mutlak değer x artı mutlak değer 2x. Arkadaşlar mutlak değer eksi 2x nasıl şey yaparsınız siz? Mutlak değer x artı mutlak değer eksi 2 çarpı mutlak değer x. Değil mi? Ayırabilirsiniz eksi 2'yi. Eksi 2 dışarıya ne olarak çıkar? 2 olarak çıkar. 2 tane mutlak değer x, bir tane mutlak değer x, 3 tane mutlak değer x. Şunu fazla yazdık. Evet. 3 tane mutlak değer x büyük eşittir 6. Her iki tarafı 3'e bölersek mutlak değer x büyük eşittir 2. Çok kolaymış bu, bitti zaten. Büyük eşittir olduğu için x ya gerçekten 2'den büyüktür veya arkadaşlar bu mutlak değerli eşitsizlikte ne yapıyorduk? X küçük eşittir eksilisi. Eksi 2. Çözüm kümesini bulalım. Bu ifadenin çözüm kümesi arkadaşlar eksi 2'den küçük olacak. Eksi sonsuzla eksi 2 dahil küçük olanlar birleşim 2'den büyük olacak. 2 dahil artı sonsuz aralığıdır. Bu 7. sorunun çözüm kümesi. Evet. Çözüm buraya yaptık. 5. Son olarak arkadaşlar üçlü eşitsizliğin arasında a küçüktür ya da küçük eşittir mutlak değer x, o da küçüktür b şeklinde olursa Burada yapacağımız şey, ya mutlak değeri olduğu gibi çıkartırız, mutlak değerin tanımından gidelim. Ben şunun yerine x'i ya olduğu gibi çıkartırız ya da x'i önüne, mutlak değerin içerisindeki ifadeyi önüne eksi alarak çıkartırız. Ben şu ikisini tercih ediyorum. Ya böyle olur ya böyle olur. Ha bununla bu aynı ama ben bunu çok kullanmayı tercih etmiyorum. Çünkü o biraz karışık gibi. Bence bunu hiç kafanızı karıştırmayın. Siz gelin. Burada hiç kafanızı karıştırmayın. Gelin siz beni dinleyin. A küçüktür mutlak değer x, o da küçüktür b mi? Neydi mutlak değerin tanımı? Mutlak değerin içindeki ifade ya olduğu gibi çıkar ya da önüne eksi alarak çıkar. İkisini ayrı ayrı çözüp çözüm kümesini buluyorum. Bu kadar basit. Şu diğeri biraz ikincinin düzenlenmiş hali oluyor ki düzenlemeyi ben yaparım. Niye düzenleyip bana veriyor ki? Evet. Üçlü eşitsizlik olduğu zaman, ortada mutlak değer olduğu zaman ya olduğu gibi çıkartıyorum, çözüyorum ya da önüne eksi alarak çıkartıyorum. Hemen bakın. İlk soruda bakalım. Mutlak değer x ya olduğu gibi çıkar arkadaşlar. 3 küçüktür x, o da küçüktür 5 veya 3 küçüktür, önüne eksi alarak çıkar. Eksi x, o da küçüktür 5. Bu zaten tamam, bu çözüm kümesi. Bu 1. Veya ikincisi ne yapacağım? Eksi ile çarpacağım ki eksi x yok olsun. Eksi ile çarpınca eksi 3 büyüktür x, o da büyüktür eksi 5. Çözüm kümesini istiyor benden. Çözüm kümesi nedir arkadaşlar? Eksi 5 ile 3, eksi 3 açık aralığı veya 3 ile 5 açık aralığı. Aralık mantığını eşitsizliklerde görmüştük. Ortada olduğu zaman ya artılı çıkartıyorum ya eksili, sonra iki çözüm kümesini birleştiriyorum. Bilmem anlatabildim mi? Bir örnekte daha görelim bunu ve bitirelim. Bakın ortada mutlak değer var. Ya olduğu gibi çıkar. Mutlak değerin içerisindeki x eksi 2, o da küçüktür 4. Veya 1 küçük eşittir, eksi alarak çıkar önüne. Eksi x artı 2, o da küçüktür 4. Bakın bu daha mantıklı değil mi çocuklar? Mutlak değerin içerisindeki ifadeyi bir olduğu gibi çıkartıyorum, bir de eksili çıkartıyorum. Bu bence daha kullanışlı. Yukarıdaki kuralda ona göre düzelttik. Şimdi 2'yi yok etmek için her tarafa 2 ekleyeceğiz birincisinde. 2 eklerseniz arkadaşlar 3 küçük eşittir x, eksi 2 gitti. O da küçüktür 6. Birinci aralık burası.
İkincisinde önce her iki taraftan 2 çıkaracağız. Her iki tarafa eksi 2 ekleyeceğiz. Eksi 2 eklerseniz eksi 1 küçük eşittir. Eksi x artı 2 gitti. O da küçüktür 2. Eksi x'i yok etmek için her tarafı da bu sefer eksi 1 ile ne yapacaksınız? Çarpacaksınız. Eksi 1 ile çarparsanız 1 büyük eşittir x olur. Eşitsizlik yön değiştiriyor, dikkat. O da büyüktür. Eksi 2 olur. Evet. Sayıların toplamı. Buradan sağlayan ne var arkadaşlar? 3 var, 4 var, 5 var, 6 dahil değil. Artı. Buradan sağlayan ne var? 1 var, 0 var, bir de eksi 1 var. Eksi 2 dahil değil. Zaten buranın toplamı 0 yapıyor. Bu eşitsizlik sistemini sağlayan, bu mutlak değer eşitsizliğini sağlayan sayıların toplamını 12 bulduk arkadaşlar. Ve böylece mutlak değer 2 adımını da bitirmiş olduk. Artık mutlak değerin sonundaki, ikinci adımın sonundaki adım testleri ve öğrenme uygulama testlerini çözebilirsiniz arkadaşlar.